Merhaba değerli gençler. EBA Akademik'ten yapılan 13. AYT denemesinin kimya sorularının çözümlerini yapacağız. EBA Akademik denemelerini çözmek birçok uzman tarafından tavsiye ediliyor. Sınavdan önce mutlaka çözülmeli diyenler var. Hem sınavda çıkabilecek soru tipleri hakkında bir ön fikir vermesi açısından hem de geniş katılımlı bir sınav olması açısından çözülmesini tavsiye ediyoruz. Çözüm yapmadan önce kısa bir deneme analizi yapacağız. 13 sorudan 6 tanesi 11. sınıf kimya konuları, 7 tanesi ise 12. sınıf kimya konularına ait. Benim derecelendirmeme göre 4 soru kolay düzey, 9 soru orta düzey, çok zor soru ben bu sınavda göremedim. Ama tabii bana göre. Yani genellikle konuyu okuyup ardından da 3-5 örnek soru çözen birinin rahatça yapacağı soru tipleri var. Yani yüzlerce soru çözüp onlarca tekrar yaptıktan sonra hala çözülemeyecek soru tipleri yok bu denemede. Ama bazı özel yayınların yaptığı deneme sınavlarında bu tip zor sorular olabiliyor. Bunlar da bazı arkadaşlarımızın moralini bozabilir. Ama bu EBA sınavlarında o tip soru ben hiç göremedim. Birer soru çıkan konular: periyodik sistem, gazlar, tepkime hızı, denge, organik kimyaya giriş, enerji kaynakları konularından birer soru, çözeltiler ve elektrokimya konularından ikişer soru, organik kimyadan ise 3 soru sorulmuş. Haydin hep beraber çözümlerini yapalım. Birinci sorumuz elektrokimya yükseltgenme potansiyeli aktiflik sorumuz. Yukarıda bazı elementlerin yükseltgenme potansiyelleri verilmiştir. Buna göre aşağıda belirtilen redoks tepkimelerinden hangisinin kendiliğinden gerçekleşmesi beklenir? Bir redoks tepkimesinin kendiliğinden gerçekleşmesi için aktif olan metalin yükseltgenmesi gerekiyor. Pasif olan metalin de indirgenmesi gerekiyor. Aktif olan yükseltgenmeli desek yeterli. Çünkü aktif metal yükseltgenme isteği büyük olan metal olduğu için yükseltgenmesi fazladır. İsteği fazladır. Bakın bunlar zaten yükseltgenme potansiyelleri. Magnezyumun yükseltgenme potansiyeli 2,37 volt. Bakırın ise eksi 0,34 volt. Demek ki yükseltgenmeye karşı en istekli kim? Magnezyum. Demek ki magnezyum en aktif metaldir. Ben bunları demek ki aktiflik sırasına koyacağım. Magnezyum en aktif. Alüminyum 1,66 daha küçük bir sayı, daha pasif bir metal. Bu durumda bakır mı gümüş mü? Bakın eksi 34 daha büyük, eksi 0,80 daha küçük sayı. Onun için Cu büyüktür Ag diyoruz. Sıramız bu. Bakın demek ki bu bunun üstüne gelecekmiş. Rakamları tam sıralı yapmamışlar.
Evet, aktif olan yükseltgenmeliydi. A şıkkında aktif olan hangisi? Magnezyum. Yükseltgenmiş mi? Hayır, artı 2'den 0'a indirgenmiş. Onun için A şıkkı olmaz. B şıkkı aktif olan metal yükseltgenmeli. Mg mi daha aktif, Ag mi? Tabii ki Mg Ag'den daha aktiftir. Yükseltgenmiş mi? Hayır, indirgenmiş. Demek ki bu tepkime gerçekleşmez. Aktifin yükseltgenmesi lazım ki kendiliğinden gerçekleşsin. C şıkkı Cu ile Ag kıyaslarsak Cu büyüktür Ag. Cu daha aktif. Yükseltgenmiş mi? Evet, yükseltgenmiş. Sıfırdan artı 2'ye yükseltgenmiş. Demek ki C şıkkı mümkündür. Pasif indirgenmiş mi? Evet, AG'de artı 1'den sıfıra indirgendiği için her ikisi de mümkündür. Cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuz 12. sınıf elektrokimya elektroliz sorusu. Faraday kanunları. Bir elektroliz kabında alüminyum klorür tuzunun eriyiği elektroliz ediliyor. Sistemde anotta 0,3 mol klor gazı toplandığı anda katotta kaç mol alüminyum metali toplanmıştır? Bunun için biz yarı tepkimeler yazmalıyız. Yükseltgenme ve indirgenme tepkimeleri. Önce biz iyonları bulalım. Alüminyum klorürün iyonları nelerdir? Bunun iyonları alüminyum klorür eritildiğinde eriyik diyor çünkü. Bir adet Al artı 3 iyonu klor eksi 1 iyonla parçalanıyor. 3 adet. Şimdi burada alüminyum sıfıra indirgenmeli, klor da sıfıra yükseltgenmeli. Her iki tepkimeyi yazarsam önce ben alüminyum tepkimesini yazayım. Alüminyum artı 3 yüklü. Son durumda sıfır yüklü olmalı. Artı 3'ün sıfır olması için 3 elektron almalıdır. Bu durumda elektronla biriken alüminyum ilişkisi 3'e 1 ilişkimiz var. Yani her 3 mol elektrona karşılık 1 mol alüminyum birikiyor. Bu bir dursun şimdi. Geldik klorun tepkimesine. Klor da bu tuzun içinde eksi 1 yüklüydü. Son hali ne olması lazım? 0 yüklü olması lazım ama klor 0 yüklü halde çift atomlu moleküler haldedir. Bu durumda 2 mol klor lazım ve klor başına 1 elektron verdiği için 2 klor olduğu için de 2 elektron burada verilmiştir. Ve ilişkimiz burada 2'ye 1 ilişkimiz var. Yani her 2 mol elektron verdiğinde 1 mol klor gazı toplanıyor. Ama soruda 1 mol dememiş bize. 0,3 mol demiş. Onun için 0,3 mol klor gazı toplanması için devreden 2 katı kadar yani 0,6 mol elektron geçmelidir. Evet, artık önce ne yapıyoruz? Devreden geçen elektronu buluyoruz. Aynı devre olduğu için aynı elektron alüminyumdan geçiyor. Buradan da 0,6 mol elektron geçiyor. Ama 3'e 1 ilişkimiz olduğu için 3'te 1'i kadar alüminyum birikir. Yani 0,2 mol alüminyum birikir. B şıkkı. Demek ki geçiş yaparak buluyoruz. 0,3 mol 2 katı 0,6. Bu da 0,6 yazıyorsun. 3'e böl 0,2.
Üçüncü sorumuz 12. sınıf kimya, organik kimyaya giriş, Lewis yapıları sorusu. Yukarıda verilen tabloya göre X, Y, Z ve T elementlerinin periyodik tablodaki grubu hangisidir? X, Y3, bağlayıcı elektron çifti sayısı 3 çift, ortaklanmamış elektron çifti sayısı 1. Öncelikle merkezi atomları tespit edelim. Sayıca az olan merkezi atomdur. X, Y3'te X, Z, T2'de Z, Y2T'de Y merkezi atomdur. Biz X'i merkeze alırsak Y'ler yanlarda olmalı. Bağlayıcı elektron çifti sayısı bağ sayısı demektir. Toplamda 3 bağ olduğuna göre o bağlar X ile Y'ler arasında birer tane olmalıdır. Çünkü 3 adet bizim Y'miz var. Böyle bir yapı. Peki ortaklanmamış elektron çifti sayısı 1 dediği için bunlar Y'lerde olmadığına göre, çünkü Y'lerde olsa bunlar özdeş olduğu için her birinde birer çift, toplam 3 çift olmalı. Demek ki bu ortaklanmamış elektron çifti merkezi atomda. O zaman merkezi atomun grubu 5A'dır. Çünkü çevresinde 1, 2, 3 de bağlarda 2 elektron çiftinde toplam 5 elektron bulunduğu için 5A. Y'lerde ise birer bağ yaptığı için elektron çifti hiç olmadığı için 1A grubudur. Demek ki 5A ve 1A olmalı X ve Y'miz. Bu durumda zaten cevabımız çıkıyor. 5A, 1A. Başka böyle şık yok. D. Ama biz emin olalım. Z ve T'yi de bulalım şimdi. ZT2'de merkezi atom Z. T'ler yanlarda. Toplam 4 çift bağlayıcı elektron varsa 4 adet bağ vardır. Bunlar da 2 tanesi burada, 2 tanesi de diğer ZT arasında. Ve ortaklanmamış elektron çift sayısı 4 diyor. Şimdi bu merkezde mi, yanlarda mı? Eğer merkezde olursa merkezi atom okteti aşar. Çünkü zaten şu an oktet çevresinde 4 adet bağ olması demek, 4 bağ yapmış olması demek. Her bir bağda 2 çift olduğu için, birer çift olduğu için toplamda 8 elektron oluyor. Bu zaten oktede vardı. Oktede varmayanlar T'ler. Onun için T'lerde ikişer çift daha ortaklaşmamış elektron çifti olacak ki oktet olsun. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Bu da şu an oktet oldu. Diğer T'miz, Z'miz de oktede vardı. Toplam çevresinde 8 elektron var. Bu Z'mizin de 2, 4, 6, 8. Demek yapımız bu bizim. Bu yapıya uyan hangisi? Z 4A olduğunda. T ise 6A olduğunda. Çünkü 4A 4 bağ yapar Z. T ise 6A 2 bağ yapar. 2 de ortaklaşmamış elektron çifti bulunur. Demek ki 4A 6A D şıkkı yine sağladı. Cevabımızın D olduğu kesinleşti. Dördüncü sorumuz 12. sınıf organik kimya ile ilgili, alkenlerle ilgili kapsayıcı bir soru. Soru çok zor değil ama konunun tamamına hakim olmak gerektiriyor.
Bileşiği ile ilgili hangisi doğrudur? A. Yapısındaki karbon atomlarının hepsi sp2 hibritleşmesi yapmıştır. Yanlış. Niçin? Çünkü karbon bütün bağları sigma olduğu zaman sp3 yapar. Bu CH3'lerde hiç pi bağı yok. Onun için CH3'lerdeki karbon sp3 hibritleşmesi yapar. Ama buralardaki karbon, CH'lerdeki karbonlar birer adet pi bağı içerdiği için sp2 hibritleşmesi yapar. 2 karbon sp2, 2 karbon sp3. O açıdan A şıkkı yanlıştır. B şıkkı trans 2 büten olarak adlandırılabilir. Bakın bu 2 büten bileşiği toplam 4 karbon var ve pi bağı 2 ile 3 arasında. Tamam, 2 büten kısmı doğru. Ama trans mı bu? Hayır, bu yapı cis yapısı. Çünkü H'lerimiz aynı yönlü. Veyahut da CH3'ler de aynı yönlü. Demek ki bu trans değil cis yapıda olduğunu gösteriyor. B de yanlış. C şıkkı 1 molü 1 mol brom ile katılma tepkimesi verir diyor. Katılma tepkimesi her bir pi bağı başına 1 mol brom, 1 mol halojen katılır. Burada ise 1 adet pi bağı olduğu için 1 adet pi bağı 1 adet brom molekülüdür. 1 mol pi bağı yani 1 mol bileşik 1 mol bromla birebir oranında katılma tepkimesi verirler ve bu katılma tepkimesinde pi bağı kopar. Kopan pi bağının yerine birer tane brom elementi buralara bağlanır. Sigma bağıyla bağlanır. Bir pi bağı kopuyor, yerine 2 adet sigma bağı oluşuyor. Şu bağ artık koptu. Demek ki cevabımız C şıkkı. D. Bir tane molekülünde 5 tane sigma bağı bulunur. Yanlış, sayalım şimdi. CH3'lerde H'lerde 3'er tane burada. 3, 3 daha 6. Bir burada 7, 8, 9, 10, 11. Demek ki 5 tane değil 11 tane olacak. Siklopentan ile yapı izomeridir. Yapı izomeri olması için karbon sayılarının aynı olması lazım. Bakın burada penta kelimesi geçiyor. 5. Demek ki bu 5 karbonlu bir halka. Beşgen. Burada ise toplamda 4 karbon var. İzomeri olmaz. C. Beşinci sorumuz organik bileşik türleriyle ilgili basit diyebileceğim bir soru. Çünkü formülü bilmek yetiyor. Eğer ezbere biliyorsan hiç sıkıntı yok, direkt yaparsın. A şıkkı, aşağıdaki organik bileşiklerden hangisinin adı ya da belirtilen sınıfı yanlış verilmiştir? A şıkkı CH2 CH2 eten alken. Evet doğru. Propin alken 3 karbonlu alkindi. Etanol 2 karbonlu bir alkoldür. Evet. Etanoik asit 2 karbonlu bir karboksilli asit ama benzen aromatik hidrokarbondur. Evet ama formülü yanlış. Formülünün içinde halka olmalıdır. Yani birer atlamalı pi bağı içermeli. 3 adet pi bağı içermeli. Bu ise içi boş bir altıgen sikloheksan. Direkt bildik mi yapıyoruz bakın. E şıkkı cevabımız.
11. sınıf periyodik tablo, periyodik sistemlerle ilgili orta düzey bir soru. X, Y ve Z elementlerinin birinci iyonlaşma enerjisi atom numarası verilmiştir. Elementler 3. periyotta bulunduğuna göre hangileri yanlıştır? 1. Y'nin atom numarası 16'dır. Bakın bu artan atom numarasına göre sıralandığı için ilk noktamız 1A'daki bir elementi temsil ediyor. Burada X'imiz 2A, 3A, 4A, Y'miz demek ki 5A olmalı. 6A, 7A, Z ise 8A olmalı. Sonra 1A'ya tekrar geri iner 4. periyot. 1. Y'nin atom numarası 16'dır. İkinci periyotta proton sayısı 10'da biter. Çünkü ilk periyotta 2, ikinci periyotta 8 tane elektron olmak üzere toplam 10 elektron var. Üçüncü periyoda indiğimizde üçüncü periyodun ilk elementi 11 proton sayısı sahip olmalıdır. 11, 12, 13, 14, 15. Bakın Y 15 oldu. 16 değil. Demek ki yanlış. Demek ki Y burada proton sayısı 15 olan ve dizilimi 2, 8, 5 olan fosfor elementi. 2. Z'nin tüm orbitalleri tam doludur. Z 8A grubu soy gazı P6 ile biter ve tam doludur. Doğru. X ve Y atomlarının temel hal elektron dağılımları küresel simetri özelliği gösterir. Bakın X 2A tam dolu S2 ile biter. Y 5A, 5A ise P3 ile bitiyor. Yarı dolu. X tam, Y yarı dolu olduğu için her ikisi de küresel simetriktir. Doğru. Cevabımız yalnız bir yanlış, A şıkkı. Yedinci sorumuz gazlar kısmi basınçla ilgili kolay diyebileceğim bir soru. Konuyu biliyorsak ve birkaç örnek çözmüşsek bu soruyu rahat yapabiliriz. Yanındaki sabit hacimli kapta sabit sıcaklıkta 3,2 gram oksijen, 12,8 gram CO2, 1,2 gram helyum gazları bulunuyormuş. Helyumun kısmi basıncı 300 mm civa ise CO2 ve O2 gazlarının kısmi basıncı kaç milim civadır? Ben mollerini bulacağım gazların. Gazlarımızın mollerini bulup basınçla kıyaslayacağım ben. Bizim burada gazlarımız CO2, CO2 ve helyum gazları. Bunların molleri ve basınçları arasında ilişki kısmi basınçtır. Benim bildiğim helyumun kısmi basıncı 300 milim civaymış. Diğerlerinin kısmi basıncı kaçtır? PSO2, PO2. Mollerini bulayım. Mol kütlesi oksijenin 32 olduğu için 0,1 mol. CO2'nin mol kütlesi 32, 32 daha 64 olduğu için bölü 64'ten 0,2 mol. Helyumun da mol kütlesi 4 olduğu için bölü 4'ten 0,3 mol helyum gazımız var. Şimdi mol basınç doğru orantılı olduğu için 0,3 mol basınca 0,3 mol gaza 300 milim civa basınç düşüyorsa 0,2'ye 200 düşmeli, 0,1'e 100 düşmeli. Bitti. Doğru orantı sorusu 200 100 Bursa.
8. soruda organik kimya alkollerle ilgili kolay diyebileceğim, hadi bilemedin orta düzey diyelim yani. Zor kesinlikle sayılmaz. Bu şekilde bir soru. Bu tepkimeyi bilirsek çok rahatlıkla çözeriz veya tepkimeyi bilmesek bile bu tip tepkimelerde karbon sayısının korunduğunu bilirsek gene yaparız. Bu ne tepkimesi? Alkenlere su katılması tepkimesi. Alkenlere su eklendiğinde neye dönüşüyordu? Alkole dönüşüyordu. Bir adet alkol oluşuyordu. Başka ürün olmuyordu. Oluşan alkolün de karbon sayısı aynı. C 2 tane. H'leri topluyorsun. 2, 2 daha 4. 2 de burada var 6. Bir de oksijen geldi. Bitti. C2H6O1. Nedir bu? Etil alkol. Yani C2H5OH bileşiği. Yani sadece ben ne yaptım burada? Bütün atomları birleştirip tek bir formül haline yazdım. Aslında burada şu oluyor. Burada karbonlar arasında pi bağı kopup suyun H'si bir karbona, OH'si diğer karbona bağlanıyor. Ve bu yapı bir alkol OH içerdiği için. Nasıl bir alkol? İki karbonlu alkol. Yani etil alkol. Peki alkollerin en küçük üyesi etil alkol mü? Hayır. Tek karbonlu alkol olan metil alkoldür. CH3OH. Onun için cevabımız A şıkkı. B. Glikozun oksijensiz ortamda fermentasyonu ile elde edilebilir. Evet. Alkol fermentasyonuyla etil alkol elde edilir. Tıpta antiseptik olarak kullanılır. Evet. Yaraları temizler. Dezenfektan maddesi. Biyoyakıtların yapısında yer alır. Evet. Birçok biyolojik malzeme, mısır vesaire bunlardan etil alkol yapılabilir fermentasyonla. Parfüm, kolonya üretiminde çözücü olarak kullanılır. Evet, iyi bir çözücüdür. A şıkkı. Dokuzuncu sorumuzda çözeltiler konusuyla ilgili kolay diyebileceğim bir soru. Konuyu okuyup birkaç soru çözen bir kişi bu soruyu rahatlıkla yapabilir. Sabit sıcaklıkta doymamış tuzlu suya bir miktar daha tuz eklenerek çözülmesi sağlanıyor. Buna göre çözeltiler için hangileri doğrudur? Bu çözeltiler için bir, çözeltinin kaynama noktası değişmez. Biraz daha tuz eklersek. Hayır, doymamış olduğu için onu da çözer ve tuz oranı artar. Yani derişim artar. Derişim arttıkça kaynama noktası yükselir, donma noktası düşer. Efendim artık koligatif özellikler, buhar basıncı düşer gibi devam edersin. Bir, yanlış. Çözelti kütlesi artar. Tabii ki. Niye? Çünkü o da çözünüyor eklediğim tuz. Zaten biraz tuz vardı. Eklediğimi çözdü. Çünkü doymamış şu an için. 3. Çözeltinin yoğunluğu azalır. Hayır, artar. Çünkü tuz oranı arttı. Tuzun yoğunluğu sudan daha fazla olduğu için arttırıyor. 1 ve 3 yanlış, 2 doğru Bursa. 10. sorumuz Tepkime hızları ile ilgili orta düzey diyebileceğim bir soru. Azot ve oksijen arasında homojen gaz fazında gerçekleşen tek adımlı bir tepkimede kabın hacmi yarıya indirildiğinde tepkime hızı 8 katına çıkıyormuş. Buna göre hangileri doğru olabilir? Bakın, hacim yarıya indirilirse 8 katına çıkıyorsa buradan ben neyi bulabilirim? Tepkimenin derecesini bulabilirim. Şimdi hacim yarıya indirilirse derişim ne olur? Ben onu düşüneceğim. Molarite mol bölü hacim. Ben burada hacimle molarite ters orantılı olduğu için hacmi ben yarıya azaltırsam derişim 2 katına çıkar. Hız bağıntısında hız sabiti var, azotun derişimi var ve oksijen gazının derişimi var. Bunlar derişim, bütün derişimler iki katına çıkıyor. Hem azotun derişimi iki katına hem oksijen derişimi iki katına çıktı. Ben üstlerini bilmiyorum. Üstleri A ve B olsun. 2 üzeri A çarpı 2 üzeri B eşittir 8. 8 zaten 2 üzeri 3'tür. Ben buradan A artı B eşittir 3 bulurum. Demek ki derişimlerin ilk katına çıkması hızı 8 katına çıkıyorsa derişimlerin üzerinde toplam 3 vardır katsayı. Burada şıkları okuyalım şimdi. 1. 2. Tepkime hızı ikinci derecedendir. Evet, çünkü hız üstlerin toplamıydı. A artı B dereceydi. O da 3'tür. Doğru. Sıcaklığın artması tepkime hız sabitini arttırır. Evet, sıcaklık bütün tepkimelerde hem hız sabitini hem de hızı arttırır. Ama farklı oranlarda tabii ki. Doğru. Bir sabit hacimli kapta azot derişimi 2 katına çıkarsa tepkime hızı 4 katına çıkar. Şimdi ben A ve B'nin toplamını biliyorum. A kaç, B kaç bilmiyorum. Belki A3, belki A1, B2, belki A2, B1 ama olabilir dediği için ben A'yı 2, B'yi 1 kabul edersem azotun karesini düşünürsem 2 üzeri 2 4 olduğu için doğru oluyor. Cevabımız 1, 2, 3 E şıkkı. 11. sorumuz kimyasal denge ile ilgili. Dengeye etki eden faktörlerle ilgili kapsamlı ama temel kavramları, temel kazanımları soran bir soru. Çok zor işlem bir soru değil ama bilgi gerektiriyor. Tepkimesi dengedeyken, yani yorum gerektiriyor. Hangi yapılırsa SO3 gazının mol sayısı artar. Şimdi SO3 gazının mol sayısının artması için dengenin hangi yöne kayması lazım? Tabii ki ürünlere kayması lazım. Biraz daha kapta bulunan SO2 ile O2 kimyasal tepkime girip SO3 oluşturmalı. Bu durumda SO3 artmalı. İleri tepkim olarak yani. 1. Sıcaklığı yükseltmek. Bu tepkime nasıl tepkime? Eksotermik, ısı ürünlerde. Bu durumda ben bir daha ısıtırsam artan ısıyı harcamak için geri tepkime yapar ve SO3 azalır. Olmaz yani. B. Sabit hacim ve sıcaklıkta sisteme bir miktar SO2 gazı ekleme. Ben SO2 gazı eklersem denge ürünler lehine bozulur. İleri tepkime hızlanır. Artan SO2 harcamak için ileri tepkime yapar ve bu durumda SO2 ile ortamdaki oksijen kimyasal tepkime girerek biraz daha SO3 gazı oluşturur ve SO3 molü artar. Yani cevabımız Bursa. SO3 3'ün molü artar. Evet. C. Katalizör ekleme. Bu dengedeyken dengeyi bozmaz katalizör. Ama katalizör eğer dengede değilse dengeye daha hızlı gelmesini sağlar. Yoksa dengeyi bozmaz. Onun için bu da olmaz. D. Sabit sıcaklıkta kap hacmini arttırma. Hacmi artarsak gaz basıncı düşüyor. Düşen basıncı tekrar arttırmak için molü arttırması lazım. Molün arttığı yönde geri yöndür. Geri yöne giderse CO3 azalır. Olmaz. E. Sabit hacim ve sıcaklıkta sisteme helyum gazı eklemek. Bu etkisiz eleman. Çünkü hacim sabit, her şey sabit ve helyum gazı inert bir gaz. Yani soy gaz, tepkime girmeyen bir gaz. Hiçbir şeyin molünü değiştirmiyor. Hacim değişmiyor. Efendim bu durumda tepkime sağa veya sola kaymaz. Ama sabit hacim değil de sabit piston, serbest pistonlu kapta deseydi helyum gaz eklemeyi, bu durumda biz pistonu çekmekle aynı şey olurdu. Hacim arttırmakla aynı etkilere sahip olurduk. O zaman cevabımız B şıkkı. 12. sorumuzda koligatif özelliklerle ilgili orta düzey bir soru. Aşağıdaki özdeş kaplarda belirtilen miktarlarda tuzun saf suda çözülmesi ile hazırlanan çözeltiler ve saf su bulunuyor. Oda koşullarında bulunan bu kaplardaki maddelerle ilgili hangisi yanlıştır? 1. Birinci kaptaki çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı ikinci kaptakinden daha yüksektir. Bakın 1 ve 2'nin tuz miktarı aynı. 5'er gram. Ama birinci kapta su daha az. Demek ki birinci kap daha derişik. Ama ikinci kapta su 2 kat daha fazla. Demek ki daha seyreltik. Derişimi daha az. Derişim arttıkça kaynama noktası ne oluyordu? Yükseliyordu. Donma noktası düşüyordu. Buhar basıncı da düşüyordu. Hep bunlar koligatif özellikler. A doğru. Birinci kaptaki kaynama noktası daha yüksek çünkü derişim fazla olduğu için kaynatması, yani moleküller arası bağları koparması, uçurması daha zordur. B. Üçüncü kaptaki suyun donmaya başlama sıcaklığı birinci ve ikinci kaptaki çözeltilerden daha yüksektir. Şimdi derişim arttıkça donma noktası düşmeli. O zaman 2 daha düşük, 1 daha düşük olmalı, 3 en yüksek olmalı. Saf su olduğu için bu da doğru. C. İkinci kaptaki çözeltinin kütlece yüzde derişimi 20'liktir. Yüzde derişimi eşittir. Çözünen bölü çözelti çarpı 100'dür. Çözünen 5 gram tuz. Çözelti ise 20 artı 5'ten 25. 5 bölü 25 çarpı 100, %20 yapar. Doğru şıkkı. D okuyalım şimdi. İkinci kapta birim zamanda buharlaşan molekül sayısı üçüncüdekine göre daha fazladır. Yani bize uçuculuğu soruyor, buharlaşma hızı. Kim daha uçucuysa onun buharlaşması daha yüksek aynı koşullarda. Birinci kap daha derişik olduğu için Kaynama noktası yüksek. Yani daha uçucu. Onun için bunun daha fazla olmalı birinci kabın. Ama ikinci kap daha seyreltik olduğu için uçuculuğu daha çok oluyor. Çünkü çözünen tuz daha az olduğu için su molekülleri bir arada daha az durur. Tuz burada su moleküllerinin birbirine tutunmasını sağlıyor ve uçmasını zorlaştırıyor. Tuz azalınca daha uçucu olur ve buharlaşan molekül sayısı daha fazla olur. Yani 2 büyüktür 1 olmalı. O da büyüktür 3 olmalı. En küçük 3. Çünkü 3'te hiç çözünen yok. Çözünen olmayınca su molekülleri birbirine daha az tutunuyor ve hemen uçuyor. Cevabımız D şıkkı yanlış. E şıkkı birinci kaptaki çözeltinin öz kütlesi üçüncü kaptaki suyunkinden daha büyüktür. Evet, öz kütle çözünen madde miktarı arttıkça artan bir özellik. Onun için E şıkkı da doğru. 12. sınıf enerji kaynakları ile ilgili basit bir soru. Fosil yakıtları ile ilgili hangisi yanlıştır? Bu aynı zamanda genel kültür sorusu da sayılır. A. Çoğunlukla bitkisel maddelerin ya da bitki parçacıklarının uzun yıllar tortul kayaçlar altında kalmasıyla oluşur. Evet, petrol, doğalgaz, kömür hep bu şekilde oluşuyor. B. Aşırı kullanıldığında çevre kirliliğine sebep olur. Evet doğru, çünkü çevreye karbondioksit gazı, özellikle kömürde azot dioksit, kükürt dioksit gibi başka gazlar da bulunabilir. Onun için çevre kirletir bunlar doğru. C. Yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Yenilenebilir enerji, güneş ışığı, rüzgar, yağmur, dalga, jeotermal ısı gibi karbon nötr doğal kaynaklardan elde edilebilen ve insan zaman ölçeğinde doğal olarak yeniden üretilebilen, yenilenen kaynaklardan elde edilen enerjiye deniyor. Ama fosil yakıtların yenilenmesi için milyonlarca yıl geçmesi lazım. Onun için bunlar sayılmazlar. Cevabımız Ceyhan. D. Farklı fiziksel hallerde bulunabilir. Evet, kömür katı, doğalgaz gaz, benzin sıvıdır. Kömür, petrol ve doğalgaz fosil yakıtlardır. Evet doğru. Cevabımız C şıkkı. Sınavımız burada bitti. Gerçek sınavda ve hayat sınavında hepinize başarılar dilerim. İyi, iyi günler.